Galatasaray'ın transferini resmi olarak açıklamak üzere olduğu Berkan Kutlu bir açıklama yaptı. Transfer teklifini duyar duymaz çok heyecanlandım ve elim ayağım birbirine dolaştı. Çocukluk hayalimin gerçekleşiyor olmasından dolayı oldukça mutluyum ve gurur duyuyorum demiş. Berkan Kutlu ilk açıklamasını sportcell yapmış. Sportcell'de bu konuda tebrik ediyorum. Sevgili Burhan Can Terzi'yi de bu konuda tebrik ediyorum. Gerçekten de çok iyi bir ekiple çalışıyorlar ki birlikte de birçok yayın yaptık ve yayın yapmaya da devam edeceğiz sevgili Burhan'la beraber. Evet, ilk açıklaması böyle heyecan duyduğunu, çocukluk hayallerinin olduğunu söylemiş. Berkan Kutlu Alanyaspor'da iyi bir performans sergiledi. 23 yaşında, 1.86 boyunda ve sol ayağını kullanan Berkan 3.3 milyon euro piyasa değeri var. 3 yıllık da kontratı var. Toplamda 166 maçta 19 gol, 2 asistlik bir performansı var. Geçen sezon ise 42 maçta 3 gol, 2 asistlik bir performans sergiledi Berkan Kutlu. Berkan Kutlu bir aksilik olmasa bugün açıklanmasını bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Futbolcuya yıllık ücret konusunda bilmiyoruz ne kadar olduğunu ama bonservisi yaklaşık 3 milyon euro bandında sevgili arkadaşlar. İsviçre'nin Monthey takımının altyapısından çıktıktan sonra 2018 yılında Sion'un U21 takımına transfer oluyor ve geçen sezon 2020 tarihinde ise Aytemiz Alanyaspor bu futbolcuyu bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katıyor sevgili renktaşlar ki bu konuda Aytemiz Alanyaspor'u da tebrik ediyorum. Harika bir işe imza attığı için sevgili dostlar. Bunun dışında nasıl bir futbolcudur? Gelin bunu değerlendirelim isterseniz. Öncelikle sakatlık problemi yaşamayan bir futbolcu olduğunu dile getirelim. Türkiye U21 takımında 3 maçta forma giydi. 6 ve 8 numara oynamasına rağmen çoğunlukla 8 numarada forma şansı bulan bir futbolcu, sol ayaklı bir futbolcu. Şimdi artı yönlerinden bahsedelim. Daha sonra eksi yönlerinden bahsedeceğim. Artı olarak bahsedeceğimiz yönlerden bir tanesi derin topları çok iyi atan bir futbolcu. Keza Aytemiz Alanyaspor'da dikkat ettiyseniz yaptığı asistlerin birçoğu da derin toplarla kendi arkadaşlarını rakip kaleciyle buluşturduğu pozisyonlardır. Çok zeki, çok derin toplar atabilen bir isimden bahsediyorum. Bir ikinci özelliğinden bahsedeyim. Oyun görüşü çok iyi. Yani bu yaşta oyunu okumak, oyun görüşünü gelişmesi gerçekten de Berkan için artı bir yön diyebileceğimiz noktalardan bir tanesi.
Bir diğeri ise çabukluk. Çabukluk konusunda hızlı oynayan bir isim. Bu da futbolcuya artı bir yön kazandırıyor. Keza baktığımız zaman her daim hızlı düşünen, hızlı oynayan futbolcular her daim bir adım öndedir sevgili arkadaşlar. Artı olarak bir diğer ekleyeceğim isim ise sevgili dostlar topsuz hareketlilik. Topsuz hareketlilik demek şu. Topsuz oyunda pozisyon almak. Topsuz oyunda doğru yere koşmak. Doğru noktaya gitmek. Bu noktada topsuz oyunda çok iyi. Aytemiz Alanya Sporlu futbolcuyu tebrik etmek lazım. Karar alma bir diğer artı noktası. Karar alma noktasında kararcı bir isim. Bu noktada da kendisine artı ekleyeceğimiz bir diğer nokta karar alma. Top kontrolü konusunda evet zaten bu seviyedeki futbolcuların top kontrolünün iyi olması lazım. Aksi takdirde bu seviyeye gelmek çok da zor olur. Eğer top kontrolünüz iyi değilse. Top kontrolü iyi. Bir diğer özellik ise fizik kalite. Fizik kalitesi gayet yeterli. Benim şahsen beğendiğim, Süper Lig'e yakışan, Süper Lig'de fizik kalitesinde, Süper Lig'in fizik kalitesinde olan bir isim Berkan Kutlu. Bunlar bahsedeceğimiz artı yönleri. Aytemiz Alanya Sporlu futbolcu için aktaracaklarımız bunlar. Peki eksi yönlerinden bahsetmek gerekirse eksi yönleri arkadaşlar şöyle ki futbolcu dediğimiz gibi 8 numara oynayan bir isim. 6 numara olmadığı için yani 8 numarada mesela Gedson Fernandes için artı olarak ekleyeceğimiz isimlerden bir tanesi şuydu. Kesicilik. Yani 8 numara ne alaka diyeceksiniz ama yani 8 numara Selçuk İnan'da mesela 8 numara oynamıştı ama Selçuk İnan'ın kesicilik özelliği çok iyiydi. Şimdi Taylan'ın ne diyoruz? Kesicilik özelliği çok iyi ama 6 numara. Bir diğer isim ise elimizdeki Gedson Fernandes geçen sezon kesicilik özelliği olan bir isimdi. Bu da çok iyiydi. Şimdi kesicilik olarak kendini geliştirmesi lazım. Bakın bu eksi yönlerinden bir tanesi. Yani artı yönlerinden bahsederken eksi yönlerinden de bahsetmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Kesicilik özelliğini geliştirmesi gerekiyor. Bir diğeri ise çevre kontrolü. Şimdi çevre kontrolü dediğimiz şey arkadaşlar top ayağına gelmeden ikinci bir hamleyi düşünmen lazım. Bunu kim yapıyordu? Lemina yapıyordu. Bunu kim yapıyordu? Seri yapıyordu. Bunu son dönemlerde kim yapıyordu? Taylan kendini geliştirdi çevre kontrolünde. Çevre kontrolü bir futbolcunun soğukkanlılığını da gösterir. Çevre kontrolü konusunda bir tık daha bakın bir tık daha kendini geliştirmesini bekliyorum açıkçası. Yani İyi ama bir tane biraz daha kendini çevre kontrolü konusunda geliştirmesi lazım. Pozisyon kaybı. Bakın bu da çok önemli. Yani bu futbolcu 8 numara oynadığı için pozisyon olarak 8 numara bölgesini doldurması lazım. Maçın bazı kesimlerinde maalesef pozisyonunu kaybediyor. Bir bakıyorsunuz 10 numara pozisyonunda, bir bakıyorsunuz 6 numarada oynamış. Yani o pozisyon kaybından dolayı bazen rakip takımlar o boşluğu değerlendirebiliyor. Berkan'ın kendisini bu noktada da geliştirmesi gerekiyor. Yani pozisyon kaybında rakibe maalesef pozisyon verebiliyorsunuz. Bu yüzden pozisyon kaybını geliştirmesi lazım. Umarım arkadaşlar sizlere teknik analiz kısmında faydalı olmuşumdur. Birkaç yorum alayım. Güner Özdemir, çevre kontrolü her futbolcu yapmalı abi. O temel bir şey kesinlikle ama işte bizim bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Yani şimdi Berkan iyi bir futbolcu ama eksik yönler de var arkadaşlar. 4-4-2 taktiğinde arkadaşlar kullanabilir miyiz? Yanına Taylan'ı koyarsak çok zorlanırız. Orta saha zayıf olur. 4-4-2'de ben Berkan'dan faydalanacağımızı düşünmüyorum. 4-1-4-1 taktiğinde sevgili arkadaşlar sol içte oynatabilirsiniz. Yani buraya Berkan olarak düşünün. Transfer lazım dediğim bölgeye. Sol içte burada Berkan'ı değerlendirebilirsiniz. Yani elimizdeki Emre Kılınç'ı düşünün. Emre Akbaba'yı düşünün. 4-1-4-1 taktiğinde sol içte bu futbolcuyu oynatabilirsin. 3-5-2 taktiğini bakalım. 3-5-1-1 taktiğinde yine 3-5-2 taktiği, 3-5-1-1 yine aynı mantığı, aynı zihniyete çıkan taktikler bunlar zaten. Bu noktada da yine şurada merkez orta sahada yani hemen Taylan'ın yanına, şuraya Taylan yazalım isterseniz ki kafanız karışmasın. Bu şekilde Taylan'ın yanına sol işte yazabiliriz. Yani bu çok futbolcu çok opsiyonlu bir futbolcu. 3-5-2'li 4-4, 4-1-4-1'de kullanabilirsiniz. 4-3-3'te de bu futbolcuyu arkadaşlar isterseniz onu da ekrana getirelim. 4-3-3'te de hemen üçlü öndeki üçlünün hemen arkasında şurada oynatabilirsiniz. Sol işte orta üçlüde oynatabilirsiniz Berkan'ı. Farz-ı misal, yani %100 demiyorum, farz-ı misal Gedson Fernandes transferinin açıklandığını varsayarsak. Şimdi sevgili Ercan Çelebi'nin yaptığı çok güzel bir yorum var. Gedson, Taylan ve Berkan Kutlu üçlüsü Galatasaray'da son dönemlerde görmediğimiz o koşu mesafesini en pik seviyeye çıkartır. En pik seviyeye çıkartır. Bu bizi mutlu edebilir. Çok koşan, çok basan, rakibi bunaltan, çok iyi pas trafiği yapan, çok iyi dikine pas atan, çok iyi gol pozisyonuna sokacak futbolcular olabilirler. Fakat sevgili Ercan'ın dediği gibi skor yükünü taşıyamazlar. Koşan bir orta saha yaparsınız.
Ama skor yükünü maalesef bu üçlü taşıyamaz. 4-3-3 oynarsan eğer, 4-3 oynarsan eğer sağda Ghezzal olursa, solda Kerem, öne Mustafa Muhammed olursa o zaman skor yüküne destek olurlar. Ama 4-1-4-1 taktiğinde, bakın 4-1-4-1 taktiğinde bu üçlü orta saha skor katkısı çok fazla veremez.